Yazı, yorum sayfası. Yaşanmış bir hikayedir. Beklenmeyen yolcu. O gün sabahtan beri açmadığım telefonum biraz uyumam için bana fırsat vermişti. Dışarıda İstanbul'u yıkacak gibi bir fırtına fır dönüyordu. Camdan dışarı baktım. Kar tüm gökyüzünü kaplarken yere iner inmez bu kalabalık şehrin sokaklarında eriyordu. Henüz sabahın 8.30'u olmasına rağmen insan seli, araç gürültüsü, dilenciler, işçiler, bir elinde mendil, bir elinde çiçek, kirpas içindeki sokak çocuklarının koşuşturmacası başlamıştı bile şehirde. Uzun yol muavinliğine başlarken en çok istediğim şey İstanbul'u görmekti. 3 yılın sonunda İstanbul artık benim için esrarını kaybetmiş, yorgun ve yoran bir uğrak yeri olmuştu. Televizyonu açtım. Her kanalda ayrı bir kadın kavgası, aile dramı, haberler. En iyisi şu hep müzik olan kanallardı. Biraz sesini açıp duşa girdim. Duştan çıktığımda daha önce görmediğim bir şarkıcı avaz avaz bağırıyordu. Hemen sesini kıstım. Rahatsız ediciydi. Beyaz gömleğimi giyip aynanın karşısına geçerek lacivert kravatımı bağladım. Aynada kendime baktım. Rahmetli annemi hatırladım. Beyaz gömlek giyip liseye başladığım gün geldi aklıma. Beni siyah takım elbisemle, beyaz gömleğimle pek bir beğenmiş, bakmaya doyamamıştı. Öldüğünden beri rüyama hiç girmemişti. Liseyi bitirdiğim yıl senelerdir mustarip olduğu hastalık onu yenip aramızdan almıştı. Kızgındım, üzgündüm ve çaresizdim. Ancak giden geri gelmiyordu. 6-7 ay geçmeden babam ölenle ölünmüyor deyip büyük abimin iki çocuklu dul baldızını eve getirdi. Ne yapacağımı bilmiyordum. Lise bitmiş, ev çekilmez bir hal almıştı. Dışarıdan bir bölüm okuyup çalışmayı düşünüyordum. Kendi hayatımı kurmak için başka şansım da yoktu. İş ararken bir arkadaşımın şoför olan babasına rastladım. Anne tarafından uzak akrabamızdı. Severdi bizi. Biz de onu sayar, hürmet ederdik. Hal hatır faslından sonra okul durumumu sordu. Anlattım, iş aradığımı söyleyince yarın garaja yanıma uğra istersen dedi. Sevinç ve umutla eve döndüm. Ancak bahçede kıyamet kopuyordu. Babam sinirli sinirli dolaşıp küfürler yağdırarak ortalıkta geziyordu.
Ne oldu demeye kalmadan polis kapıda belirdi. Karısı içeriden bir hışımla koşup babamın üstüne saldırdı. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Kadını kolundan tutup yere savurdum. Bu kez de küçük oğlum koşup babamın bacağına sarıldı. Babam da onu bir hamleyle savuşturdu. Ben yabancı biri gibi polise yaklaşıp olay ne? Polis, hırsızlık. Hırsızlık mı? Dedim. Şaşkındım. Bizim fakirhanede çalınacak ne vardı ki? Akşamüstü apar topar karakola götürüldük. Gece 11'de babam ben eve döndük. Evlendiği zaman annemden kalan 8-10 altınla iki bileziği başlık parası olarak vermiş. Kadının büyük oğlu da o altınları alıp babasının köyüne kaçmış. Polis kaçtığı köyün muhtarını aradı. Orada olduğunu öğrendik. Bu arada üvey annem kayınbiraderi olan abimi aradı. Abim geldi. Küçük oğlanla baldızını kendi evine götürdü. Babamı da şikayetçi olmaması için ikna etti. Böylece hem mahalleye hem karakolun bulunduğu mahalleye velhasıl tüm kasabaya rezil olduk. Zavallı annem 3 kuruş olsa ikisini saklardı. Onun dişinden tırnağından kestiği parayı bir başkası har vurup harman savuruyordu. Babam o kadar sükutu hayale uğramıştı ki kızıp bağırıp çağıramıyordum. Annem ölünce sanki o da yetim kalmıştı. Şu an ona sadece acıyorum. Sabah erkenden kalktım. Babam çay demlemiş, yumurta kırmış. Sofranın başında sakince oturuyordu. Sanki dün gece ortalığı yıkan o değildi. Fırtına sonrası dinmiş bir hava esiyordu üstümde. Yanına çöktüm. Yer sofrasını dizlerime örttüm. Baba dedim. Bu oğlan ne yapacak ki o kadar parayı? Ağzına bir zeytin attı. Ne edecek, kız kaçırmış dürzü dedi. Ne? Sabah sabah abin aradı. Muhtar bunun yanına varınca anlamış şerefsiz paçayı ele vereceğini. O gece kızı kaçırmış, ortadan kaybolmuş ikisi beraber. Allah onun! Akşamdan beri süregelen olaylar silsilesi girdap gibi içine çekiyordu beni. Ne yaşadığımızı anlamakta zorlanıyordum. Kendi halinde yaşayan bir aileyken şimdi uğraştığımız olaylar şaşırtıyor, sersemletiyordu beni. Arada abim vardı. Yengemi de severdim. Ama yengemin kardeşi başından beri sinsi ve çıkarcı tavrıyla beni kendinden, hatta kendi evimden soğuttu. Öğleden sonrayı zor ettim. Saat 1.30'da garaja gittim. Bana iş vaadinde bulunan akrabam Nurettin amca yazıhaneye gelmişti. Otogarda biraz gezindim. Karnım açtı. 2 simit bir çayla karnımı doyurup tekrar yazıhaneye gittim. Nurettin amca güler yüzle karşıladı beni. Oturduk, sohbet ettik. Akşam olan biteni anlattım. Üzüldü. Gel burada çalış dedi. Etrafı temizle, telefonlara bak, genel bildiğimiz şeyler yani. 3-5 kuruş eline geçer. Hem hayatı öğrenirsin. Çalışmayana ekmek yok. Minvalinde konuştu.
Ertesi sabah erkenden kalkıp işe gittim. Bol bol çay içilen, yüksek sesle bağırışıp şakalaşan her insan sirkülasyonu olan bir ortamda. Gün nasıl geçiyor anlamıyorum. Bir de baktım ki tam bir ay olmuş işe başlayalı. O gün maaşımı alacaktım. Önceki akşam babama "Ne istersin baba, ne istersen alırım sana" demiştim. "Hiçbir şey istemem evlat" deyip dalıp gitmişti. Düşündüm. O an özlem çekiyorum. Ama özlediği annem miydi? Yoksa o asılsız kadın mı? Anlayamadım. Bu sorunun cevabını çok geçmeden aldım. Maaşımı alıp ikimize otogardaki köfteciden paket yaptırdım. Hevesle eve koşturdum. Azıcık para bile hem cebimi hem içimi ısıtmıştı. Kapıyı çaldım. Karşımda yengem vardı. O ve abim ablasını ve küçük oğlunu alıp babamla barıştırmaya getirmişlerdi. İçeri girdim. Babam oturmuş. Yanına da karısı kurulmuştu. Abim gözüyle işaret etti. Kendi elini alnına götürüp üvey annemin elini öpmemi istedi. Çıldırmak üzereydim. Hızla dışarı fırladım. Otogara kadar koştum. Hep buralarda kalan bir dilenci vardı. Onun yanına oturdum. Babam için aldığım köfte ekmeği ona verdim. Ötekini de ben açıp yedim. Hiç konuşmadık. İkimizin de ekmeği bitince yüzüme baktı. 1 lira var mı dedi. Ne yapacaksın dedim. Hiç dedi. Az sonra tekrar aynı soruyu sordu. Ben de aynı cevabı verdim. Yanından kalkıp içeri yazıhaneye gittim. Gece vardiyasında çalışan İhsan abi, "Ne o genç, saati mi şaşırdın?" dedi gülerek. "Yok abi, evde canım sıkıldı. Burada da biraz takılacağım" dedim. İki çay içti. Uyumam gerekiyordu. Ama oturduğum koltukta giderek kıvrıldım. Üzüldüm. En sonunda uyuyakalmıştım. Gün ışırken çaycı başında durmuş. Elindeki çay kaşığını tepsiye vurarak "Kalk oğlum kalk, Üsküdar'da sabah oldu" diyordu. Her yanım tutulmuştu. Tuvalete gidip elimi yüzümü yıkadım. Saçlarımı ıslatıp düzeltirken birden param geldi aklıma. Ya uyurken düşürdüysem, ya çaldırdıysam? Hemen elimi kurutmak için uğraştım. Oh, neyse ki param cebimde duruyordu. O gün işe devam ettim. Akşam saati abim yazıhaneye aradı. Eve gitmem gerektiğini, babamın çok üzüldüğünü söyledi. Analığım da beni düşündüğü için gece hiç uyuyamamış. Duy da inanma. Ama ne yapacaksın? El mecbur. Eve döndüm. Ne yemek yedim, ne yanlarında oturdum. Odama geçip hemen uyudum. Zaten dün geceden beri uyuyamamıştım. Günler böyle geçiyordu. Analığımda müthiş bir değişim vardı. Ev pırıl pırıl. Yemek yapıyor, üstümüzü başımızı düzenli yıkayıp hazır ediyordu. Bu melek hallerinin nedeni çok geçmeden ortaya çıkacaktı.
O akşam eve biraz geç gittim. Kapıyı çaldım. Karşımda yengem vardı. Sarıldı bana. Gel bak hele Nevzat, kimler geldi kimler. Kimler dedim. Ayakkabımı çıkarırken içeriye girdim. Yüzünde o at dişlerini gösteren gülümsemesiyle analığımın büyük oğlu duruyordu karşımda. Babamla abim aman sus der gibi bana bakarken yengem, yapmış bir cahillik, abinden babamdan özür diledi. Sokakta kalmışlar. Ne yapsınlar? Nereye gitsinler? Kızı da almış buraya gelmiş. Hemen bir imam nikahı kıyarız. Kalırlar yanınızda. Ya size inanamıyorum ya dedim. Tam odadan çıkarken mutfak kapısında kilolu esmer bir kız duruyordu. Kolunda da annemin iki bileziği vardı. Bulaşık yıkamış, benim baktığımı anlayınca kıyafetinin kollarını aşağıya indirdi. Beynimden vurulmuş gibi kapıyı çarpıp çıktım. Ben bunları yapsam babam beni asla affetmez. Evlatlıktan bile reddederdi. Neydi bu şimdi? Nasıl olurdu? Çok kızgındım. Yazıhaneye gittiğimde Nurettin amcanın orada olduğunu gördüm. Ben senin yanında muavin olmak istiyorum. Beni yanına al amca dedim. Olur ama bak uzun yol zordur Nevzat. Dayanabilir misin? Dedi. Hiç korkma amca. Yeter ki buradan gideyim dedim. O geceden sonra işte bu sabaha kadar hala yollardayım. Bugün İstanbul'da, yarın Antalya'da. 3 yılda 3 kez anca gitmiştim eve. Evde babam artık hiç sesini çıkaramaz olmuştu. Orası artık benim evim değildi. Ben de kendimi yollara vurmuş, artık yalnız yaşamayı kendime oluşturduğum birkaç uğrak yeri sayesinde başarmıştım. Kendimce tutturduğum düzenin bir ayağı da firmanın bu küçük yatakhanesiydi. Yani İstanbul'daki sığınağım. Dışarı çıktım, paltomun yakasını kaldırıp kopan fırtınaya doğru adım atmaya başladım. İstanbul otogarı çılgın bir güne başlıyordu. Peronlar, araçlar, yolcular, valizler, turşu bidonları, ağlayan çocuklar, asker uğurlayanlar, sevgilisinden ayrılan boynu bükük aşıklar ya da benim gibi huzuru şehir şehir dolaşmakta bulan serseri mayınlar. Yazıhaneye girince o gün açmadığım telefonum geldi aklıma. Aslında hiç ihtiyacım yoktu bu cep telefonuna. Beni merak edip arayacak, yokluğumda kaygılanacak kimsem yoktu. Ama işveren bizi mecbur tutuyordu. Zaten sürekli de şarjı bitiyordu. Yolda da açık tutuyordum o kadar. Az sonra perona gelen otobüsümüzün anonsu yapıldı. Hemen koşup 19 numaralı perona gittim. Şoförlerden biri burada değişecekti muavinin sırasında. Ben alacaktım. Yeni gelen şoför omzuma elini koydu. Nasılsın Nevzat dedi. İyiyim abi dedim. Eliyle bagajı gösterdi. 3 tane koli var, onları yazıhaneye ver, gelip alacak sahipleri dedi. Kargo olarak şehirler arası otobüsleri kullanan kaç millet vardır acaba diye düşündüm.
Bu alışkanlıktan kimsenin vazgeçmeye niyeti yok. Bir defasında ayaklarından bağladığı iki horozun bagajda göndermek isteyen bir teyze gelmişti. Hiç ses etmezler diye tutturdu. Olmaz teyze, yasak dedikçe ısrar ediyordu. Yazık değil mi, canları çıkar hayvancıkların dedim. Dik dik yüzüme baktı. Oraya varınca kesecekler zaten. A oğlum dedi. Olmaz teyze dedim. Seni şikayet edeceğim deyip gitti. Çocuk teslim edenler, yanlış otobüse binip olay yerinde farkına varanlar, horlayanlar, ağlayanlar, müzik açmayın cenazeye gidiyoruz diyenler. Ama size anlatacağım bu yolculukta bambaşka bir olaya tanık oldum. Türlü türlü vakalar, yurdun her yanından çeşitli insanlarla karşılaştım. Bu uzun yolculuklar esnasında otobüsün tüm işlerini temizliği halletmiştim ki yolcular yavaş yavaş gelmeye başladılar. Oturanlar montlarını üst tarafa yerleştiriyorlardı. Dışarısı çok soğuktu. Kat kat giyinen yolcular berelerini kaşkollarını çıkarıp koyuyor. Kiminin küçük bir el çantası, kiminin gazetesi, kiminin kitabı. Çocuklarının ellerinde abur cubur nane şekeri, leblebi. Herkes bu uzun yolculuğa bir an evvel başlamak isteğindeydi. O dönem ikram olarak sadece kek veriyordu. Keklerin olduğu dolabı kontrol ettim, suları düzenledim. Her zamanki gibi geciken bir yolcu vardı. Koşarak gelen genç kız kendi boyunda bir valizi ayağımın ucuna koydu. Alıp açık duran bagaja yerleştirdim. Bagaj fişini teslim ettim. Yazıhanedekiler çıkış anonsunu yaptı. En son ben atladım hareket eden otobüse. Samsun yolculuğu böylece başlamıştı. Öne geçip şoförün yanına, muavin koltuğuna oturacaktım. Yolculardan bir tanesi kolumu tuttu. Buyur amca dedim. Su ver bana dedi. Peki dedim. Gidip suyu getirdim. Buyurun deyip uzattım. Teşekkür ederim yeğenim, ikramlık var değil mi otobüste? Var var amca, hele şu trafikten bir çıkalım dedi. Her zaman öyle bir tip çıkardı. Durmadan su isteyen, su içtikçe çay yok mu diyen, çay verince kek getir diyen, istekleri hiç bitmeyen tez canlı insanlar. Buna razıydım da şu sohbet etmek için aşırı ısrarcı teyzeler bazen sorularıyla bıktırıyordu. Yaşımdan başlayıp tüm künyemi sayıp döktürüyorlardı. Bir defasında bir tanesi maaşımı sordu. Söyleyince çok azmış, yazık be oğlum dedi. Sonra da çantasından yufkaya sardığı yeşil soğanlı haşlanmış yumurtalı dürümü bana uzattı. Al ye ye. Sağ ol teyze, bize molalarda yemek veriyorlar. Karnım tok, sağ ol dedim. Kendisi ve yanında dilsizce oturan kocası o dürümleri iştahla yediler. O günün ardından otobüsü yıkadım. Parfümledim. Yine de 3-4 sefer boyunca her binen yolcu bu otobüste bir şey kokuyor. Şey gibi, çürük yumurta gibi deyip duruyordu.
Yollarda yaşadıklarımı tanıdığım insanları anlatmakla bitiremem. Bir insanı tanımak istersen onunla yolculuğa çık ya da ona borç para ver derler. Ben pek çok yolculukta birçok insanı tanıdım ve çok şehri geçtim. Şoförün yanına oturdum. Kaptan, hele şu radyonun kulağını bük dedi. Açtım Davudi bir sesli şarkıcıyı, eski bir türkü seslendiriyordu. Haber bul haber dedi. Hikmet Kaptan iyiydi, hoştu da bol boyu haber dinler dururdu. Ne hikmetse anlamamıştım, hiç hoşuma da gitmiyordu. Kulaklıkla müzik dinlenen küçük teypleri vardı bazı yolcuların. Bir ara ben de alacaktım ama epey pahalıydı. Haberler esnasında yolculara kolonya verdim. Birkaç yolcu da su istedi. Daha sonra tekrar öne geçip yerime oturdum. Radyoda haberlerin ardından hava durumu başlamıştı. Tüm yurtta soğuk ve yağışlı hava devam edecek demişti spiker. Gerçekten de İstanbul'dan çıkarken rüzgar nispeten hızını kesmiş ama kar yağışı tüm görüşü kapatmıştı. Kış olanca hışmıyla bir aralık sabahını beyaza boyuyordu. Sımsıcak otobüsün içinden dışarıyı seyretmek çok güzeldi. Ben huzuru yollarda bulduğum için yolda huzursuz olanları hemen fark ediyorum. Şoför mahallinin arkasındaki koltuğa geç kalan genç kız oturmuştu. Yüzü bembeyazdı. İki büklüm oturuyordu. Belli ki araba tutuyordu. Kaptana, çay ister misin abi diye sordum. Getir bakalım dedi. Giderken eğilip genç kıza, hanımefendi naneli şeker ister misiniz? Rahatsızlandınız herhalde dedi. Gayri ihtiyari olur dedi. Gidip termosla çay getirdim. Yolcuya da birkaç tane şeker verdim. Derin derin nefes alan iyi gelir dedi. O sırada arka koltuktaki yaşlı kadın yolcu sanırım Gürcüce bir şeyler söyledi. Ben anlamamış bir tavırla yüzüne bakınca bu kez önünde oturan genç kızın omzuna dokundu. Hali mecali kalmamış olan kız sakince arkaya döndü. Buyur teyze dedi. Kadın, onu anlamadığımız için işaretlerle bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Sonra ağzını açıp ikimize de dilinin üzerinde duran madeni parayı gösterdi. Eliyle çıkarıp bize doğru uzatıp sonra tekrar dilinin üzerine yerleştirdi. Kendi dilince bize bunun araba tutmasına iyi geleceğini anlatıyordu. İkimiz de şaşkındık. Mide bulantısı için böyle bir çözüm yolunu ilk kez görüyorduk. Genç yolcu, sağ olun teyze tamam tamam deyip tekrar iki büklüm eğildi oturdu koltuğa. Yerime geçip kaptana, Hikmet abi inşallah ani fren yapmak zorunda kalmayız dedi.
Niye ki Nevzat dedi gülerek. 4 numaradaki yolcu dilinin üzerine bozuk para koymuş. Araba tutmasın diye. Aniden durursan boğazına falan kaçar mı kaçar. Yapma ya, daha neler duyacağız. Kumbara gibi geziyormuş kadın. Tövbe tövbe. Bu kaptanın her şeyi haber ciddiyetiyle algılaması yok mu? Adam haber dinleye dinleye gülmeyi unutmuş gibiydi. Hoş gülmese daha iyiydi ya. Dişlerinin yarısı kırılmıştı geçirdiği bir kazada. Akşam molası vermek üzereydim. Anons geçtim. Sonra kalkıp ışıkları yaktım. Yolcular birer ikişer kıpırdanmaya, montlarını, ayakkabılarını giymeye başladılar. Uykulu, yorgun gözlerle dışarıdaki kar yağışını izlemeye koyuldular. Bolu'daki bu tesisin yemeklerine bayılıyorum. Yarım saatlik molada yapmam gereken işleri hızla tamamladım. En son karnımı doyurmayı hallediyorum. En çok zorlandığım ilk yıl. Sonra işleri sıraya koydum ve alıştım. Sonuçta insanoğlu her duruma uyum sağlıyordu. Otobüs yola koyuldu. Şoför değişmişti. Samsun'a kadar böyle devam edecektik. Bu defaki kaptanımız çok babacan. 60'lı yaşlarda biriydi. Hiçbir şeye karışmayan, şakacı, konuşkan, iyi iletişim kuran biriydi Seyfi abimiz. Akşam molası vermek üzereydik. Anons geçtim, sonra kalkıp ışıkları yaktım. Yolcular birer ikişer kıpırdanmaya, montlarını, ayakkabılarını giymeye başladılar. Uykulu, yorgun gözlerle dışarıdaki kar yağışını izlemeye koyuldular. Bolu'daki bu tesisin yemeklerine bayılıyordum. Yarım saatlik molada yapmam gereken işleri hızla tamamladım. En son karnımı doyurmayı hallediyordum. En çok zorlandığım ilk yıldı. Sonra işleri sıraya koydum ve alıştım. Sonuçta insanoğlu her duruma uyum sağlıyordu. Otobüs yola koyuldu. Şoför değişmişti. Samsun'a kadar böyle devam edecektik. Bu defaki kaptanımız çok babacan, 60'lı yaşlarda biriydi. Hiçbir şeye karışmayan, şakacı, konuşkan, iyi iletişim kuran biriydi Seyfi abimiz. Sohbet ettik biraz. Arkadaki yolcular da kaynatıyordu. Her kafadan bir ses çıkıyordu. Dışarıda buz gibi hava, içeride samimi sohbetlerle insani sıcak bir hava vardı. Ağzında para olan teyzeye baktım. O da yanındakiyle hararetli bir konuşmaya dalmıştı. Paranın hala dilinin üzerinde olup olmadığını düşündüm. Öyle olsa konuşamazdı herhalde. Gece yarısını geçmişti. Ilgaz Dağları'na doğru oldukça zor bir tırmanıştaydık. Tekerleklerdeki zincirler olmasa bu tipi de bu karda asla yol alamazdık. Seyfi Kaptan'ın tecrübesi de vardı işin içinde tabii. 40 yıllık şofördü ne de olsa. Hiç kaza yapmadığını övgüyle anlatırdı hep. Ağır ağır ilerliyorduk. Ilgaz'ın yokuşları bitmek bilmiyor. Rakım giderek yükseliyordu. Kaptan, hay Allah dedi. Ne oldu abi dedim. Yolcu vardı, el kaldırdı dedi. Bu dağın başında gece yarısı karda tipi de araçlar zor giderken kim olacak ki yolda acaba dedi.
Gördüm evlat, oradaydı dedi ve aniden durdu. Devam et usta, kimseyi görmedim ben dedim. Yok, olur mu hiç bu soğukta, dağın başında mı kalsın gariban? Kapıyı açtım, git al bagajını, yerleştir bir koltuğa yolcuyu dedi ısrarla bana. İsteksizce kalktım. Otobüste ilerledim. Az önce neşeyle konuşup duran yolcular başları bir yana düşmüş, umarsızca uyuyorlardı. Aracın durduğunu bile fark eden yoktu. Kapıdan inerken rüzgar beni savuracak gibi oldu. Bu yakınlarda ne bir köy ne bir yerleşim yeri vardı. Kar tipi gözlerimi zar zor açıyordum. Etrafa baktım. Değil insan, gelip geçen bir araba bile yoktu. Arka tarafa doğru biraz yürüdüm. Bir tarafı dağ, bir tarafı uçurum. İyice baktım, yine de kimsecikler yoktu. Bu korkunç karanlık dağ başında kim olacaktı ki zaten? Ürkerek bir iki adım daha atacaktım ki korkuyla geri döndüm. Aklıma bu dağlarda çok fazla sayıda ayı olduğu gerçeği geldi. Belki de Seyfi abinin gördüğü bu ayılardan biriydi. Yüzüm rüzgar ve karla donmuş bir haldeydi. Eğer beni burada yakalarlarsa bir pençesiyle yerle bir edebilirlerdi. Kar, çamur içindeki yolu koşar adımlarla geçip bir an duraksayıp son kez ardıma baktım. Ama sonuç gerçeği değiştirmedi. Kimse yoktu. Paçalarımdaki, omuzlarımdaki karı silkeleyip kendimi otobüsün içine attım. Yolcuların derin uykuları bozulmamıştı bile. Bu durum bana garip gelmişti o an. Kapının düğmesine basıp kapattım. Kaptanın yanına doğru yöneldim. Devam et usta diyecektim ki Seyfi abinin direksiyonu tutan kolları yana düşmüş, başı ve omuzları direksiyonun üzerinde öylece kapaklanmış durduğunu fark ettim. Yavaşça dokundum. Buz kesilmiş bedeni tepki vermedi. Az önce gülen, konuşan, neşeli şekilde olayları yorumlayan insan o değildi sanki. Ölmüş diyebildim sessizce. Birilerinden medet umarcasına yolculara baktı. Tekrar yüzüne dokundum. Abi dedim titreyerek. Şaşkın bir haldeydim. Yolculara dokunup uyandırmaya çekiniyordum. Sanki dokunsam onların da birer birer öldüğünü anlayacaktım. Gidip öteki şoförü uyandırdım. Anlatıp duruyordum. Yolcu var dedi, durdu. Otobüsten indim, hiç kimse yoktu. O da benimle beraber uyku sersemi, ne olduğunu anlamaz bir şekilde şoför mahalline geldi. Elini Seyfi abinin bileğine koyup nabzını dinledi. Umutsuzca yere çöktü. Allah rahmet eylesin. Ölmüş. Kalp krizi mi geçirdi kim bilir dedi. Ben şok halinde konuşmaya devam ediyordum. Tekrar bal mumundan bir heykele dönüşmeye başlayan yüzüne dokundum. Kimse yoktu ama sen gördün. Kimi gördün? Azrail'i mi? Ah Seyfi abi, keşke almasaydın o beklenmeyen yolcuyu. Kalbi durmadan önce otobüsü durdurmasaydı şimdi bu hikayeyi size anlatmayacaktım.
Belki tüm otobüs içindekilerle o derin karanlık uçuruma gömülecekti. Ama sırası gelen gidiyordu her zaman. Azrail'le randevumuz ne zaman kim bilir. Son.